Hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Hocam bu videoda Python yazılım uzmanlığı eğitimi ile ilgili biraz konuşmak istiyorum. Python yazılım uzmanlığı eğitimini alan bir öğrenci neleri öğrenebilir, neleri yapabilir ve bu alanda ne tarz sektörlerde iş bulabilir?
Tabii Python'ı kullanan herhangi bir şirket bu yazılım kursunu alan öğrencimizi rahatlıkla işe alabilir. Sektörde masaüstü yazılım, web ortamını geliştirme ile ilgili yine Python içerisinde gerekli çözümler var ve bunları kullanabiliyoruz.
Yani hem masaüstü yazılımları hem de web tabanlı otomasyon geliştirebiliyor öğrenciler.
Tabii tabii tabii. Fazlası olarak şunu söyleyebilmemiz lazım. Günümüzde artık bunların yanında veri analistleri ve yapay zeka mühendisi alanları da çok çok önemli.
Hı hı.
Bunlar için de Python içerisinde çok güzel kütüphaneler var. Zaten kursumuzun içerisinde de bunlara giriş seviyesinde bilgiler barındırıyor. Bu noktada da ilerlemek isteyen arkadaşlar bu kursu alabilirler.
Evet. Peki bu Python yazılım uzmanlığı eğitimini kimler almalı hocam?
Kimler almalı? Aslında artık yazılım geliştirme süreci ve sektör tamamıyla multidisipliner. Üniversite mezunu olan herkes kendi alanıyla ilgili bir kütüphane, özellikle yapay zeka ve veri analizi çalışmaları için söylüyorum, bir programlama diline ihtiyaç duyacak. Önümüzdeki 10 ve 20 sene içerisinde de bu böyle devam edecek. O açıdan bakıldığında bütün lisans mezunları ya da bu alana ilgi duyan herkes bu kursu alabilir ama özellikle mühendisler için tavsiye edebiliriz.
Evet. Peki bu Python yazılım uzmanlığı eğitimini almış bir öğrenci bu eğitimi bitirdikten sonra nerelerde iş bulabilir? Hangi sektörlere girebilir?
Hangi sektörlere? Yazılım sektörüne tamamıyla girebilir. Python'ın IoT kısmıyla alakalı ya da gömülü sistemlerle alakalı çözümleri de mevcuttur. Buralarda yine iş bulabilir. ERP, CRM yazılımları artık bizim için çocuk oyuncağı haline gelmiş durumda.
Hı hı.
Süreç içerisinde bunlarla ilgilenebilir. Görüntü işleme yine. Yani yazılımın olduğu her yerde Python öğrenen birisinin yer alabilmesi mümkündür.
İş bulabilir diyorsunuz. Anladım. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Vektörel Bilişim bünyesinde online eğitimleri veriyoruz.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Python da bunlardan bir tanesi. Bu süreç nasıl ilerliyor? Deneyimleriniz nasıl? Öğrenciler istedikleri gibi sorularını sorabiliyorlar mı? Sanal sınıflarda veriyoruz bu eğitimleri.
Kesinlikle.
Bu süreci biraz anlatabilir misiniz bize?
Tabii öğrencilerimiz sorularını sorabiliyorlar, kaynak kodları bizle paylaşabiliyorlar, bizim kaynak kodlarımızı paylaşım platformlarından yine çekebiliyorlar, kameralarını açabiliyorlar, bizimle beraber konuşabiliyorlar, söz alabiliyorlar, ders içerisinde anket çalışması yapabiliyoruz.
Kameralarını falan açabiliyorlar, mikrofonlarını.
Oradaki süreç tamamıyla sanki sınıftalarmış gibi işleniyor.
Yani gerçek bir sınıfta olan bütün etkinlikleri biz sanal sınıfta da gerçekleştiriyoruz.
Aynen öyle. Kesinlikle sadece fiziksel olarak aynı mekanda olmuyoruz. Bunun şöyle de bir faydası var. Yazdığımız kodu platformda paylaşabilme şansımız oluyor. Bunu internet üzerinden alabiliyorlar. Ev ortamındaki bilgisayarlarına müdahale etmemiz gerektiğinde müdahale de edebiliyoruz. Yani uzaktan bağlanıp onlara kod hatalarını gösterebiliyoruz ve diğer arkadaşlarıyla bunları paylaşabilmemiz önemli bir avantajı. Bu açıdan baktığımızda uzaktan eğitim sisteminin Buradan çok fazla bir fark olmadığını söyleyebilirim.
Anladım. Peki bu sürecin sonunda, yani eğitimin sonunda öğrenciler proje geliştiriyorlar mı?
Tabii. İki tane proje istiyoruz onlardan. Masaüstü ve web platformu anlamında iki tane farklı proje istiyoruz. Bu süreçte açık kaynak kod paylaşım platformlarını da kullanabiliyorlar. Bu projeleri gerçekleştirirken de yazılım geliştirme sürecinin sancılı o süreci, analiz süreciyle ilgili de tecrübe kazanmış oluyorlar ve o konuda da mutlaka yanlarında oluyoruz. Mentörlük ya da danışmanlık da yapıyoruz.
Peki bu vektörel bilişimde almış oldukları bu Python yazılım uzmanlığı eğitimini bitiren bir öğrenci projelerini de teslim ettikten sonra sertifikasyon süreci nasıl ilerliyor?
Sertifikasyon sürecinde iki farklı seviyemiz var. Birisi başarı belgesi, birisi üstün başarı belgesi. Bazı projeler diğer projelerden farklıdır, takdir edersiniz. İşte o aşamada bir mülakat sürecinden sonra kendilerine üstün başarı belgesini de yine takdim edebiliyoruz. Bunun için diğerlerinden özgün bir projenin ortaya çıkmış olmasını da dikkate alıyoruz. Sonradan geliştirilebilir, hatta bununla ilgili yatırım alabilir seviyedeki projeler bu aşamada bizim kapsama giriyor. Ama onun haricinde zaten herkesin bir proje üretmesini bekliyoruz. Bu süreçte de kendilerine yardımcı oluyoruz.
Bu sertifikaları da tabii öğrenciler CV'lerine ekleyebiliyorlar.
CV'lerini ekleyebiliyorlar. Onun yanında üstün başarı belgesiyle ilgili şunu söylemeyi unuttum. Bir de referans olunmuştur ifadesiyle beraber kurum tarafından verilmiş bir belge de alınıyor. Çok çok rastlanan bir durum değildir. Bu açıdan da önemlidir.
Peki Python'ın uluslararası geçerliğe sahip sertifikası var mı?
Tabii bununla ilgili sınavlara da girebiliyorlar. Python Institute'un 4 tane farklı sertifikası var.
Peki bu süreci bitiren, bu eğitimi tamamlayan bir öğrenci bu sınavı geçebilir hale geliyor herhalde.
Tabii. Associate PCAP dediğimiz kısmına kadar PCAP Entry Level, ondan sonra Associate ve iki tane Pro vardır. PCAP seviyesine kadar bu kurs kapsamında bilgilerin hepsini alır ve oradan rahatlıkla 70 alıp geçebilecek durumda olurlar.
Anladım. Peki son olarak Python'la ilgili öğrencilerimize neler tavsiye edersiniz? Bu eğitimi neden almalılar? Bununla ilişkin son sözlerinizi alalım hocam.
Artık kendileri bir şey yapmak istiyor ve bir şeyleri değiştirmek istiyorlarsa biliyorsunuz artık dünya liderleri de bu konuda teknoloji liderlerinin de basitçe diplomanın yanında mutlaka istedikleri şey yazılım yeteneğidir. Python kolay öğrenilen bir dildir. Diğer dillere göre sintaksı basittir, kolay öğrenilir, kolay okunur. Bu açıdan çok çok hızlı ilerleyebilecekleri bir mecradır Python. Hepsini bekliyoruz.
Hocam çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun.